Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün arkadaşlar kışlık deposu yapıyorum. Arabayı şöyle park ettim. Arkaya da bir sürü odun yükledim arkadaşlar. Birazcık da patates aldım ama bayağı bir yoruldum ya. Vallahi sırtım ağrıyor var ya. Açlıktan geberiyorum. Neyse hemen gidelim eve. Sakar'ı uyandırayım. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hadi bakayım doktor ailesini 1 milyon yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle arabamıza binelim. Hop. Oba, motor sesi nasıl ama arkadaşlar? Yeni arabam çok fena ya. Neyse umarım şu arkadaki malzemeleri dökmeden eve kadar götürebilirim. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. İnekçikler çekilin oradan. Çekil çekil çekil. Aman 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 aman, çekil çekil. Hop, Allah Allah Allah, çok yavaş ilerlemem lazım. Hadi hadi hadi, dökmeden gitmem lazım şuraya. Hadi az kaldı. Oba, tamam, şöyle evin önüne doğru çekeyim. Neyse şöyle arabadan inelim arkadaşlar. Tamam, arabanın yerine bakayım, güzel mi? Tamam ya, Sakar yardım ederse içeri taşırız artık. Lan köylü, senin ne işin var burada?
Anne ha burada bekliyorum la ben.
Neyi bekliyorsun, Sakar evde yok mu?
Yok.
Nasıl evde yok ya, zile basmadın mı? Bassana zile.
Anne 4 defa çaldım yok la.
Sakar kapıyı aç Sakar. Hadi Sakar, çok yoruldum, yardım et bana. Ya of arkadaşlar ya, görüyorsunuz değil mi? Bir sürü iş yapıyorum ama Sakar bana yardım etmiyor. Neyse mecbur açacağım kapıyı. Keltoş. Ana bilgisayar da açık. Lan şu bilgisayarı kapatayım. Allah Allah. Köylü bana bak, başka görmedin mi Sakar'ı bugün hiç?
Anne görmedim diyorum, anlamıyor musun la?
Ya of tamam köylü ya, amma da konuştun ha. Hadi görüşürük. Bana bak, şu arabaya sahip çık ben gelene kadar, tamam mı? Göz kulak ol.
Anne tamam la, araba benden sorulur.
Tamam hadi. İçinde eşyalar var. Aman diyeyim bak ha. Şu kapıyı da örteyim arkadaşlar. Neyse örtmeme gerek yok. Ya yine nereye gitti bu çocuk Allah bilir ya arkadaşlar. Şuradan biraz daha havuç alayım da yolda yerim. Yiye yiye Sakar'ı arayacağız şimdi. Sakar. Keltoş. Durun bakalım çalışma merkezinde mi bekliyor? Gidelim şöyle. Lan burada bir sürü Sakar olmuş ya. Hala arkadaşlar Sakar bildiğiniz Sakar ordusu üretiyor ya. Hala Sakar bebek yapıyor. Baksanıza 1, 2, 3. Aman neyse hiç bakmayacağım. Ya nerede bu çocuk gene? Aa orada bir sürü köylü var. Allah.
Hadi köylüler ilerleyin ya, ilerleyin ya.
Aha orada bekliyor. Lan Keltoş ne işin var senin burada?
Aa abi sen eve geldin mi?
Geldim, kör müsün? Kafanı gözünü kıracağım senin ha.
Dur dur, tamam kırma kırma kırma.
Ne işin var senin burada, sıraya girmişsin bir de, ne sırası bu?
Banka açılmış buraya.
Ne açılmış?
Banka?
Banka mı, ne bankası lan bu?
Vallahi bilmiyorum, bir banka açılmış. Ben de girmek istedim, sırada bekliyorum.
Ya Sakar bankayı mankayı boş ver, yürü, bir sürü eşya var, eve taşınması gerekiyor. Kış geliyor kış, odun topladım bir sürü.
Ya bana ne ya? Bir de patatesleri getirdin mi?
Getirdim, orada duruyor patateslerin.
Aa, hadi gidip alalım o zaman.
Tamam dur bekle dur bekle dur dur. Sen şimdi gitme, gel benimle. Burada ne yapıyorlar bir çözelim bakalım, gel gel. Köylüler şöyle araya kaynayacağım. Kardeşim kusura bakma, kardeşim kusura bakma. Ya yer versenize ya.
Ya sana ya çık ya çık.
Ya yer verin. Ya konuşma ya. Zaten para yatırmaya geldim. Sizde para mı var lan buraya geldiniz?
Ana bende para yok la harbi.
Niye bekliyorsun sırada? Geç arkaya yürü hadi. Sıra bana geldi.
Ya tamam gidiyorum.
Sakar bana bak, geç şu sağ tarafa otur bakayım. Geç şu sağ tarafa.
Tamam oturuyor.
Ben içeri bakıp geleceğim, bekle. <clears throat> Merhaba köylü bey, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hihi siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ben bankaya para yatırmak istiyorum. Sıra numarası var mı acaba?
Anne sıra numarası yoktur. Direkt sağ taraftan bankanız işleminizi yapabilirsiniz.
He, ama orada bir tane köylü bekliyor. Neyse ben şuraya oturuyorum o zaman.
Tamam, bekleyin.
Sizin de işiniz zor vallahi ya. Bütün gün ayakta bekliyorsunuz değil mi?
Evet vallahi her gün bekliyoruz.
Bir şey soracağım. Sorma sahip bu bankada ne kadar para var?
Aynen vallahi 4 milyondan fazla var.
Ne? 4 milyon mu?
Evet.
Bildiğimiz 4 milyon yani. Bildiğimiz 4 milyon TL.
Evet.
Oha iyiymiş iyi. Bu köylünün sırası bitmeyecek gibi neyse. O ne lan orada? Ha, para orada galiba. Tamam köylü şey diyeceğim. Ben evde paramı unutmuşum da onu alıp gelsem olur mu? Bekle beni, tamam mı?
Tabii ki de efendim, hemen gidip gelelim. Paranız ihtiyacım var.
Tamam tamam, kolay gelsin. İyi günler, görüşürüz.
Abi nerede kaldın ya? Sıkıldım.
Şş, bana bak bana bak, yürü yürü yürü.
Nereye gidiyoruz ya? Sabahtan beri bekliyorum seni.
Gel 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 şuraya gel şuraya. Oğlum köylü diyor ki 4 milyon para var diyor içeride. 4 milyon TL.
Yalan.
Vallahi billahi 4 milyon TL var diyor. Bana bak Sakar, burayı bak bak burayı patlatırsak var ya, bu kışı köyde değil bildiğin şehirde böyle patlayan arabalar işte ne bileyim bir sürü para para para.
Allah! Bunu soyak soyak soyak. Arılar, kızlar, oh oh.
Lan ne karı kızı, dur, yaşın kaç başın kaç ya, Allah Allah.
Tamam abi sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin söyle bakalım.
Abi ben de bacaklarımda ve kollarımda kıl çıkmaya başladı. Normal mi?
Abim normal tabii, sen erkeksin Sakar, tabii ki kıl çıkacak. Benim üstümde kıyafet var, gözükmüyor, bende de kıl çıkıyor.
Sende kıl yok, hep kıyafet var. Bende baksana kıl çıkmaya başladı.
Sen çünkü kıyafet giymeyi sevmiyorsun. Yürü Sakar, bir sürü işimiz var daha, yardım et bana.
Tamam ya.
Lan aklıma bir fikir geldi. Sakar bana bak, içeride bir tane sandık vardı, köşede duruyordu. Lan bu sandığı nasıl alabiliriz oradan biz?
Huni, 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 huni.
Bu ne mi? Huni'yle nasıl yapacağız la?
Demirde.
Demirden mi? Aa, arkama da iki tane golem bize bakıyor. Hem de demir golem. Merhaba demir golemler. Sakar yürü benimle eve gel, yürü benimle eve gel. Ya bunlar da niye böyle bağırıyor hım hım hım. Neyse arkadaşlar şu eve hemen gidelim hızlıca. Bu arada videoya hepiniz hoş geldiniz. Söylemeyi unutmamışımdır inşallah. Videoyu aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza.
Like atın lan, like atın. Abone olun, bildirimleri açın.
Ya şu tarlaları bozma be abim. Köylüler 10 saat uğraşıyor onlar için. <laughs> Ulan Sakar.
Bana ne ya, bana patates vermiyorlar. Ben de onlara iyi davranmıyorum.
Al bir sürü şey getirdim. Dur bir dakika. Neredeydi o ya? Şurada mıydı bakayım bir. Burada da odun var.
Patates nerede?
Ha burada burada gel. Birinci kolide gel. Burada burada. En baştaki koli.
Dur, tamam. Dur, alıyorum. Aa, patates. <laughs> Patates, patates.
Ya patatesi falan boş ver boş ver. Köylü bu arada teşekkür ederim arabaya baktığın için, adamsın.
Aynen önemli değil la.
Sana bir tane havuç hediye edeyim mi?
Aynen bana patates ver la.
Ya yürü git, patates mattes manyaksınız siz. Sakar bana bak, köylü duymasın, bana bak.
Heh, söyle, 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 söyle.
O dediğin o zaman huni yapalım da bizde hiç demir yok galiba. Baksana hep altın var Sakar. Bir sürü eşyamız var, demirimiz yok. Golemleri öldürmemiz lazım.
Benim aklımda bir fikir var.
Dur Sakar, fikri mikiri boş ver. Güzel bir kılıç var mı bakayım şöyle bir. Vallahi arkadaşlar yok gibi.
Bende var, bende var.
Şöyle bir baltam var ama bunu da kullanmak istemiyorum. Şunu kullanacağım. Hadi gel şu golemleri öldürelim önce.
Al.
Yo yo bende var var.
Var mı sende? Hadi gidelim O zaman öldürelim bu golemleri.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? O yeni... Aha dur, köylü var la, duymasın. Arkadaşlar o görmüş olduğunuz bankanın orada bir tane sandık vardı. Onu yer altından gideceğiz. Almaya çalışacağız. Kendi sandığımızı aktaracağız. Ama ondan önce benim sandık yapmam lazım. Hemen şuradan odun alayım biraz. Tamam. Şöyle bir crafting table.
Abi sana bir şey daha diyeceğim.
Ya Sakar gene ne oldu ya? Hadi söyle.
Tamam biz bu golemleri nasıl öldüreceğiz? Bu adamlar bizi döver.
Ya Sakar, golem öldürmenin çok kolay bir taktiği var. Sen bilmiyor musun? <laughs>
Ya bilmiyorum bilmiyorum. Al sana patates al.
Ya dur, patatesleri nimetleri yere atma. Kalsın onlar, kışın lazım olacak. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir crafting table yapalım. Crafting table'ımızı koyalım. Sonra hepsini oduna çevireceğim. Daha sonra şuradan birazcık çubuk yapalım, kalsın.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya patates de yap. Al patates patates patates.
Sandık da yaptım. Tamam. Tamam gel şimdi. Şu crafting table'ı da kıralım arkadaşlar. Gel beni takip et şimdi.
Nereye gidiyoruz?
Golemleri öldüreceğiz. Sakar nereye gidiyoruz? Al şu bloktan 3 tane. 1, 2, 3. Gel buraya, gel gel gel.
Bir.
Gel bak. 1, 2, 3. Bak şimdi golem hiç bana vuramayacak. Merhaba golem. Gebereceksin. Gel buraya. Şöyle. Şöyle. Hadi Sakar sen de git diğerlerini yap.
Hayırdır lan? Kafana vururum lan.
Lan yere yatma Sakar, yere yatma. Çık oradan, git başka golem öldürsen. Ya abim ya, ben bunu öldürüyorum zaten. Gider misin? Hadi başka golem öldür.
Tamam ben gidiyorum.
Aa bana golem vurmuyor. Tamam bunu öldürdüm. 4 tane verdi arkadaşlar. 4 tane yetmez, 5 tane lazım. Bir golem daha öldüreceğim şimdi.
Öldürüyorum.
İnşallah öldürürsün bugün.
Öldürdüm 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 öldürdüm. Yeah, ben kazandım.
Sakar kazanma yok. Dur dur, daha öyle olmuyor bu işler. Sakar bu golemi de öldürdükten sonra yapacağız, tamam mı?
Tamam yapalım.
Tamam öldürüyorum. Sen de vur biraz, yardım et. Ölmüyor golem, çok güçlüymüş ya.
Ya seni kafana vurup ağzını burnunu kırarım ha. Öl lan öl lan.
Hadi geber artık, geber artık. Heh tamam öldü. Oo 10 tane, 10 tane demirim oldu.
Al lan.
At onları da. Ya bir tane onu yapsak yeter zaten bize. Şimdi arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Pardon yanlış oldu. Böyle böyle böyle.
Anne onlar ne la?
Hiçbir şey yok, öyle bir şey yapıyoruz.
Abi sus lan sus.
Galiba şöyleydi arkadaşlar, yanlış mı yaptım ya? Evet evet yaptım. Tamam huni yapmayı başardım arkadaşlar. Lan bana bak köylü. Bu yaptığım şeyi görmedin tamam mı? Öldürürüm yoksa seni.
Anne tamam la, valla korkuyorum la.
Tamam bir dakika dur, sakin ol. Gidiyoruz buradan. Görüşürüz Sakar. Evet şimdi arkadaşlar oraya bizim tünel kazmamız lazım. Bana bak, benim küreğim yok hiç ya. Küreğim var mı?
Ben de kilo olması lazım. Evden alıp geliyorum.
Bak ya şu köylülere bak, hala dolandırmaya çalışıyorlar. 9 tane altın verirsen bir tane zümrüt veririm diyor. Lan bizim zümrütle işimiz gücümüz yok. Bizim zengin olmamız lazım. Ve o bankayı patlatacağım arkadaşlar. Hadi Sakar getir artık şu küreği.
Ya geliyorum geliyorum. Hangi taraftasın?
Ya Sakar köyün oradayım abim, bankanın oradayım.
Tamam geliyorum. Koştum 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 arkandayım.
Arkadaşlar ya bu çocukla hiçbir şey yapılmıyor yemin ederim. Neyse golemcik merhaba. Sakar getirdin mi?
Gelin. Al. Bunlar varmış.
Tamam al birini sen al, diğerini ben alacağım. Gel gel gel. Şimdi şu bankanın arkasını bulmamız lazım. La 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 la, çaktırma sakın. Na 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 na.
Ana burada yeni bir yer açılmış lan Sakar. Merhaba, nasılsınız? Buradan bakayım içeriye. Bakayım. Ha, tam burası arkadaşlar. Buradan ne yaparsak.
Gel gel burası burası tam burası tam burası.
Sakar bana bak, köylüler bakıyor. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Tam çaprazdan yapmamız lazım.
Ananı avradını.
Arkadaşlar inşallah yakalanmayız. Neyse tam şu blok. Evet evet evet. Tam bu çizgiden geleceğiz şöyle. Buradan da aşağı kıracağız. Gel gel gel. Buldum galiba.
Hadi kır hadi kır hadi kır.
Tamam gidiyorum yavaştan. Arkadaşlar ya vallahi kusura bakmayın. Kışın çünkü bayağı bir paraya ihtiyacımız var. Benim artık lüks bir evde oturmam gerekiyor. Anlıyor musunuz? Paraya ihtiyacımız var.
Ya bu ev güzel ya, bu evde kalalım.
Şşş, ses çıkarma, yaklaştık Sakar.
Tamam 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 ya. <laughs>
Acaba neredeyiz şu anda? Kırsam mı burayı? Allah bakayım bir. Dur Sakar bekle.
Allah dışarıdayız lan, dışarıdayız lan, kapat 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 dışarıdayız.
Aa neredeyiz lan? Ha, arkadaşlar daha gelmedik galiba. Tam daha varmış. Şurayı da kıralım. Biraz daha ilerleyeceğiz, gel.
Devam et devam et devam et.
<gasps> Kürek kırıldı, kürek kırıldı.
Bende var bende var, al.
Ver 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 küreği ver. Kazma da ver bana, kazma da ver.
Al kazma kazma, dur veriyorum veriyorum veriyorum.
Çabuk ver.
Al bunu da. Al bunu da.
Ver kazmayı da. Her şeyi altından yapmış çocuğa bak ya. Şu işime yaramaz. Al bu tahta, işime yaramaz bu. Buradan gideceğiz şimdi. Evet.
Tamam.
Bakayım. Oh geldik galiba, geldik geldik. Sakar doğru yerdeyiz, doğru yerdeyiz. Şuradan git.
Dur ben bir bakayım ben bir bakayım dur ben bakayım. Benim boyum küçük boyum küçük.
Dur Sakar dur. Buradan şöyle hop. Aha Sakar galiba doğru yer.
Senin boyun çok küçük.
Allah'ım inşallah doğru yerdeyizdir ya. Ya yanlış yerse ne yapacağız?
Abi senin boyun çok büyük. Ben geçeyim oraya bakayım.
Ya Sakar saçmalama, dur gözünü seveyim. Şimdi arkadaşlar şurayı merdiven şeklinde yapacağız. Çık Sakar. Burası çok önemli çünkü arkadaşlar. Şöyle. Şöyle gel şimdi benimle, gel gel gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar deniyorum. Hazır mısın? Kırıyorum burayı.
Hadi kır hadi kır.
Hadi bismillah.
Aha.
Doğru yer, doğru yer, doğru yer, doğru yer. Ana.
Aha bizi saldırıyorlar.
Allah Allah. Şunu öldür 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 şunu. Git lan peşimizden. Allah. Bir de seninle uğraşmayalım. Sessiz öldür.
Ağzına.
Sessiz öldür. Sessiz öldür.
Öldürdüm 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 öldürdüm.
Tamam çık oradan şimdi. Arkadaşlar sandığımız nerede? Hemen sandık yapmam lazım. Şurayı kıralım. Bir tane crafting table. Tamam. Hemen bir sandık yapacağım. Yaptım. Çık oradan, çık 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 çık.
Gel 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 gel.
Sakar yanlış yeri mi kırdık? Yok doğru yeri kırdık.
Dur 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 dur.
Şşş. Şimdi şöyle yapacağız. Hop tamam.
Hadi hızlı ol lan, adamlar gelecek.
Tamam dur dur dur. Şöyle. Şöyle. Tamam şimdi çıkalım. Dur bakayım doluyor mu? <gasps> Doluyor doluyor doluyor. Yürü yürü yürü.
Koşa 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 koşa.
Allah kır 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 kır. Çabuk burayı çabuk kapatmamız lazım. Görmesin köylüler. Hop şöyle 1 2 3. Hop kapat kapat.
Gel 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 gel.
<clears throat> Aa Sakar çok yoruldum ya. Bütün gün odun taşıdık ya. Gel şu bankaya gidelim. Gel gel Sakar.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa şey saldırıyor. Aman bu ne böyle? Gebert şunu.
Bu ne lan? Geber lan geber lan.
Gebert gebert gebert. Lan bırak lan peşimizi. Heh, öldü ya. Heh, ben 2 dakika bankaya uğrayacağım. Sen otur tamam mı? Çaktırmayın arkadaşlar. Lan otur otur şuraya otur. Allah.
Aa, burada bir şey var.
Ya bunlar ne böyle ya? Ya bu böcekler de peşimize takıldı ikide bir arkadaşlar, bırakmıyor peşimizi. Gidin lan bir. Allah Allah. Neyse şu bankaya gireyim de paramı yatırayım. <clears throat> Köylücüm kusura bakma, önüne geçiyorum gene. Şöyle girelim içeriye. <gasps> Lan buraya ne olmuş böyle? Ana. Allah ne olmuş buraya? Köylüler dağılın dağılın. Banka bozulmuş, banka bozulmuş. Bankayı soyuyorlar. Kaçın buradan.
Aynen nasıl la valla bankaya mı soyuyorlar?
Kaç. Sakar yürü yürü kaçalım. Hırsız var galiba burada.
Ne oldu ne oldu? Bankaya mı soymuşlar?
Koş koş, bankayı soyuyorlar. Kaç kaç.
Aha.
Sakar bana bak, ayıktılar lan galiba durumu. İçerideki bir sürü şey, baksana bloklara. Blokların hepsi patlamış Sakar. Lan başka hırsız da mı var acaba? Neyse girmemiz lazım.
Bizim köy nerede?
Neresiydi? Bura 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 bura. Dur takip et beni, gel gel gel. Burası olması lazım. Bakayım. Burası tamam, burası burası gel.
Evet.
Arkadaşlar artık o hazineyi toplamam gerekiyor galiba. Yoksa burada kalacağız. Biz yakalanacağız. Gel çabuk gel. Bakalım dolmuş mu? Ha, dolmaya devam ediyor. Neyse bu kadar yeter galiba. Sakar bir sürü altın bir sürü altın çaldım. Yürü yürü yürü. Bizi görmediler duymadılar. Yürü. Ya yürüsene abi.
Tamam tamam tamam. Geldim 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 geldim. Koş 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 koş.
Çabuk çık çabuk çık.
Beni al beni al beni al.
Arkadaşlar toplam 64, 128, 128, 64 daha kaç yapıyordu ya? Sakar kaç yapıyordu lan? Tamam boş ver.
331.
Boş ver Sakar, sen bilmiyorsun.
Al.
Yürü yürü yürü. Arkadaşlar bu kadar toplamda altın çalmayı başardık. Bankadan dahası da var. Şimdi bunları gidip şehre bozduracağım arkadaşlar. Kendimiz orada ufak bir tatil yapacağız. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi al.
Bunları bana verme ya, sende de kalsın. Yürü.
Ha, hadi gidelim ya, ben de para istiyorum, ben de para istiyorum.
Sakar ya, içimde çok kötü bir şey kaldı. Bunu yapmazsam ölürüm. Şurayı patlatacağım.
Ne yapacağız?
Çok sinir olmuştum. Uhu, patlattım ha zombileri, dur.
Ne yaptın lan? Adam yaşıyor orada belki.
Zombiler var, zombiler. Geberin lan zombiler. Aha hepsini geberteceğim.
Geberin lan, geberin lan.
Bak bak bir de buraya yuva yapmışlar. Yuvanıza da başlarım size de. Aa patlattım hepsini. <laughs> Arkadaşlar neyse videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Abone de olun. Hadi sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada Sakar Bebeğe sorular soranlar Instagram'a gelsin.
Bay bay.
Instagram'dan cevap veriyorum. Hadi görüşürüz.